Hepinize merhaba. Bugün yeni anayasa tartışmalarını ele alacağız. Son dönemde Erdoğan konu ne olursa olsun bir şekilde yeni anayasa tartışmasını gündeme getiriyor ve yeni anayasa hedefini ilan ettiği o hedefin bir an önce gerçekleşmesi için muhalefet partilerine de çağrı yapıyor. Bu çağrılara muhalefet partilerinin çeşitli yanıtları oldu. Örneğin ana muhalefet partisi lideri Kılıçdaroğlu sen önce anayasaya uy demiş oldu. Doğru tabii, önce anayasaya uyması gerekiyor bir anayasa isteyebilmek için Erdoğan'ın. Ama biz bu meselenin bugün bir başka boyutuna dikkat çekmek istiyoruz. İşe önce bir atasözüyle başlayalım. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Bu sözü biliyorsunuz Erdoğan çok sık kullanır. Kullandığı yerlerden biri de bir referandumdu. Henüz kesin olmayan sonuçlar vardı. Muhalefet itiraz ediyordu ama Erdoğan çıkmış atı alan Üsküdar'ı geçti diyordu. Ne demek oluyordu bu durumda? Haliyle bir hukuksuzluğa işaret edecek bir anlama geliyordu. Çünkü iş işten geçti. Kabullenin, boşuna uğraşmayın demiş oluyordu. Ve tabii insan şaşırıyor. Normalde tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başı, yani hukuku en korumakla sorumlu olan makam. O makam tersine bir hukuksuzluğa işaret ediyor. Konu Erdoğan olunca tabii şaşırmıyoruz. Ama meselemiz bu değil. Biz bugün başka bir durumu tartışalım. Ve tabii şöyle yapalım. Madem işe bir atasözüyle başladık. Yani Erdoğan'ın sevdiği atı alan Üsküdar'ı geçti atasözüyle başladık. Bir başka atasözüyle devam edelim. İğneyi başkasına, çuvaldızını kendimize batırmamız gerekir atasözüne. Şimdi bu girişi şundan yaptım. Dedim ya Erdoğan'ın çağrısı var muhalefet partilerine gelin demokratik bir anayasa yapalım şeklinde. Buna ana muhalefet partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP grup toplantısında verdiği yanıt ilginç. Şöyle demiş: alt mahkemeden hakim çıkıyor. Ben Anayasa Mahkemesi kararını uygulamam diyor. Bedel ödeyeceğine terfi ediyor. Çünkü saray öyle istiyor. Şimdi o zat gelmiş bize gelin demokratik bir anayasa yapalım diyor. Sen önce mevcut anayasaya bir uy. Evet, gayet haklı sözler bunlar. Kılıçdaroğlu haklı bir şekilde itiraz ediyor ve doğru bir değerlendirme yapıyor. Yeni bir anayasa isteyen makamın önce mevcut anayasaya uyuyor olması gerekir. Bu haklı itirazın altını çiziyoruz ama bu haklı itirazı da herhalde Türkiye'de en son dile getirecek kişinin Kılıçdaroğlu olduğunu da dile getirmeliyiz. Niye derseniz? Çünkü demin dedim ya bir atasözüyle devam edelim diye, iğneyi başkasına, çuvaldızını kendimize batıralım dedim ya. İşte o çuvaldızının muhatabı bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin ana muhalefet partisi lideri Kılıçdaroğlu'dur. O sözü ne kadar haklı olursa olsun çuvaldızını batırması gereken bir durum var. Anımsayalım. Biliyorsunuz Erdoğan bir anayasa değişikliği istemişti dokunulmazlıkların da kaldırılmasıyla ilgili ve işte bugün Erdoğan'a sen önce anayasaya uy diyen Kılıçdaroğlu o dokunulmazlıklar ile ilgili anayasa değişikliği geldiğinde ne demişti anımsayın. Anayasaya aykırı ama evet oyu vereceğiz demişti ve evet oyu vermişlerdi.
Ve işte yine bugün altını çizdik ya, anayasaya uy diyor Kılıçdaroğlu Erdoğan'a. Hatırlayın daha aylar önce, bir yıl bile geçmedi üstünden, Mayıs seçimlerinin öncesinde Erdoğan'ın anayasaya aykırı adaylığı söz konusu olduğunda ne demişti Kılıçdaroğlu? Üçüncü defa adaylığı anayasaya aykırı ama mağdur olmasın diye itiraz etmeyeceğiz. Evet, bu sözler Kılıçdaroğlu'nun. Yani anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz. Anayasaya aykırı ama itiraz etmeyeceğiz laflarının sahibi Kılıçdaroğlu. Dün bu şekilde açıklamaları vardı ama bugün de kalkıp sen önce anayasaya bir uy diye Erdoğan'a söyleniyor. Hakikaten ilginç bir ülkedeyiz. Erdoğan'ın tabii atı alıp Üsküdar'ı geçmesini kolaylaştıran, onun anayasaya aykırı değişikliklerini, uygulamalarını sırf mağdur olmasın diye enteresan bir gerekçeyle kabullenen Kılıçdaroğlu'nun birkaç anayasa lafıydı bunlar. Hatırlatmış olduk. Şimdi bu lafları tabii şöyle de değerlendirebiliriz. Bu CHP açısından bir nevi hani anayasaya aykırı ama evet çizgisi diyebileceğimiz bir çizgi ve yetmez amaç evet çizgisinin de bir başka versiyonu gibi, ikisini kıyaslarsak da biri birinden daha masum değil. İkisi de Türkiye'nin bugün buraya geldiğimiz tablonun yollarının döşenmesinde işe yaramış uygulamalardan biriydi. Anayasaya aykırı olduğunu bile bile mağduriyet oluşmasın diye bu değişikliklere evet deyip bazı değişikliklere itiraz etmeyip Türkiye'yi buraya getirmiş oldular. Neyse, biz iğneyi Erdoğan'a batırdık. Çuvaldızını da Kılıçdaroğlu'na batırdık. Fakat Bahçeli'ye de bir şey batırmak gerekirse onunki artık çuvaldızını da geçen mıh büyüklüğünde bir şey olmalı herhalde. Niye derseniz, dedik ya Kılıçdaroğlu'nunki anayasaya aykırı ama evet diyebileceğimiz bir çizgiydi. Bahçeli'ninki daha da tuhaf bir çizgi. Erdoğan anayasaya aykırı ama Erdoğan'a evet çizgisini uyguladı Bahçeli. Anımsayacaksınız. Madem Erdoğan anayasaya uymuyor, biz anayasayı Erdoğan'a uyduralım demişti ve bu sözüyle de hukuk devletine büyük bir darbe vurmuştu. Bahçeli bu Erdoğan anayasaya aykırı ama Erdoğan'a evet şeklinde özetleyebileceğimiz çizgisiyle hem muhalefet olmaktan kurtulup iktidarın ortağı olmuştu, hem de başkanlık rejimine kapı açarak parlamenter rejimin yıkılmasına yol açmıştı. Dolayısıyla iğneyi Erdoğan kendine vuracaksa çuvaldızını Kılıçdaroğlu, mıhı da Bahçeli'nin vurması gerekiyor Türkiye'nin geldiği bu yer itibariyle.
Şimdi tabii meselenin esasına gelelim. AKP yeni anayasa yapamaz. Bu konuda Cumhuriyet'te birkaç yazı yazdım. Burada da YouTube kanalında da konuştuk. Gerekçelerimizi oradan tekrar dileyen izleyebilir. Bu nedenle bugün tekrar tekrar o gerekçeleri anlatmayacağım ama önemli vurgulamak istediğim bir boyutu var. Şimdi AKP'nin aslında fiilen 4'te 3'ünü değiştirdiği bir 12 Eylül anayasasıyla, daha doğrusu AKP'nin değişikliği de olduğu için artık ona bir AKP anayasası da diyebileceğimiz bir anayasaya rağmen neden ısrarla yeni anayasa istiyorlar sorusuna bir cevap vermek gerekiyor. Bir sürü sayabiliriz liste ama o listenin temel hedefi bakımından karşı devrime anayasallık kazandırmak olduğunu, asıl hedefin bu olduğunu mutlaka söyleyebilmeliyiz ve bunun altını önemli çizmeliyiz. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun listeye alıp meclise soktuğu ve işte bugünlerde AKP ile bir takım pazarlıklar yapma eğilimi gösterdiği biliyorsunuz 35 milletvekili de var. Hal böyle olunca bu seçimlerin, bu yeni anayasa tartışmalarının ve bununla ilgili yapılacak oylamaların ne kadar önemli olduğunun altının çizilmesi gerekiyor. Ve tabii şöyle bitirelim. Dediğim gibi eğer altını çizdiğimiz gibi karşı devrimin anayasallık kazandırılması içinse bu yeni anayasa, ki öyle olduğu görülüyor. O zaman bu anayasayı yaptırmamak birinci yüzyılını tamamlayan Cumhuriyet için artık bir varlık yokluk meselesidir. Varlık yokluk sorunudur. Hepimizin de bu gerçeğe göre konumlanmak diye bir mecburiyetimiz var. Hepimiz açısından bugün Türkiye'de en büyük, en önemli mesele de budur. AKP'ye yeni anayasa yaptırmamak. Evet, bugün bu yeni anayasa tartışmasını yeni anayasalara gelinen süreçlerde muhalefetin rolü üzerinden tartıştık. Derdimiz muhalefetle uğraşmak değil elbette ama muhalefetin yol yapıcı özelliklerini de görerek yeni yeni anayasa tartışmasına karşı pozisyon alabilmek olarak milletçe bu pozisyonu alabilmek için o rolü de yine görmemiz gerekiyor. Ve muhalefeti bir şeylere zorlayabileceksek, ki zorlamamız lazım yeni anayasa yaptırtmamak için, bu durumları da hatırlamamız gerekiyor. Evet, bugünlük bu kadar. Yeni bir tartışmada bir arada olmak dileğiyle. Bu linki mutlaka başka yerlerde de paylaşmanızı, sosyal medya platformlarında paylaşmanızı rica ediyorum. Yeni anayasa tartışmalarını büyütelim. İtiraz ettiğiniz, ya muhalefete çok haksızlık ediyorsun dediğiniz boyutlar varsa onları da lütfen yorumlarda yazınız.